Selam dostlar, ben Burak Süvari. Netflix'te ve Star T V'de yayınlanan Kral Kaybederse dizisini hepiniz görmüşsünüzdür. Gerçi bu kadar kralın olduğu bir ülkede görmemiş olabilirsiniz ama
Bir dakika, biz tahttan inmedik. Siz ne ara kral oldunuz kardeş?
bu video spoiler ve şahsi fikirlerimden oluşmuştur. İyi seyirler. Kral zaten kaybetmiş diye düşündürerek başlayan yeni dizimizde Süleyman'ın hala Mustafa'nın yasını tuttuğunu görürken otuz küsür yıl önceye gideriz. Bakıyoruz ki kral gece eve yorgun gelmiş, üstü başı yerde. Sonrasında kral yani Kenan Baran karakterimiz asansörde cilveli bakışlar atan bu ablamıza az önce bir kelebeği kozadan çıkardım, sıra sende mi bakışlarını atıyor. Yani arkadaşlar, takım elbiseli şık giyimli bir adam böyle bir bakış atınca herkes aynı ne kadar romantik, ne kadar sigma filan diyor. Aynı bakışı bu atsa sarkıntılık yapmış oluyor ve gerçekten <laughs> ayıp. Bunda da o potansiyel var gibi ama neyse. Asansörde kendisine sapık gibi baktığı için zengin sapığı Gold Digger abla ay bu kim? Çok şey, abaza ama zenginse playboy diye sorar. Her neyse, diğer bir tarafa geçtiğimizde Merve Dizdar ablamız on sekiz yirmi yaş arasında bir genci canlandırıyor. Bakalım yakışmış mı? Twitter'da şurada burada herkes yaş konusuna çok takılmış. Ben pek sallamadım ama genç gösteren ya da genç olan biri daha iyi olurdu tabi. Fadime karakteriyle karşımıza geliyor kendileri. Fadime fakir arkadaşlar. Türk dizisi yani böyle olması gerekiyor biliyorsunuz. Şimdi dönelim diziye. Gözünü sevdiğim doksanlarında WhatsApp, telefon vesaire olmadığından kağıda not yazıp yollamalar iyi. Arkadaşlıklarla bezendirilmesi güzel. Fadime karakterimiz iş arıyor. Arkadaşının kolu kırılıyor. İşe bunun yerine o başvuruyor. Tabi söylemeden geçemem biraz.
Biraz presentable ol. Tamam mı Fadime?
Yani düzgün, göze hoş ol demek istiyorlar kendileri. Çünkü Fadime fakir ve seyirciye de dram lazım.
Aa, para mı kazanacaksın?
Para kazanacağım, sonra sana ne istiyorsan alacağım. Ne istersen.
Bluz isterim, bluz bluz. Pembe bluz isterim.
Derken aklı orasından ayrılmayan hünkârım izlerken gülmekten kendimi alamadığım o sahneyi sergiliyor. Kral kıza bakar, crop efekti vurulur, kız çiçeğe bakar, kral kıza bakar ve su birikintisi. Böyle söyleyince harbiden garip durdu. Nedense böyle yapmayı tercih etmişler. Aha güzel bir kadın gördüm, şimdi av zamanı diyerek yüzüğü çıkartıyor. Evet, yüzüğü çıkartıyor çünkü kralım evli. Ama eski alışkanlıklardan olsa gerek harem kurmak istiyor. Şimdi kısaca size şöyle özet geçeyim arkadaşlar. Kral Yahşi Cazibe ile evli, bu kelebeği de kozasından yeni çıkardı, çiçek koklayanı da listeye aldı. Asansördeki ablanın gözünde de haşmetli yapısını sergiledi ve Fadime'yi de kitaba göre bakarsak ilerleyen zamanda bu haremde göreceğiz. Dönelim tekrar Fadime'ye. Fadime işe geldi ama artık onun adı Fadi. Neden? Çünkü Süleyman öyle dedi.
Adın?
Fadime.
Yok değil. Ama burada değil. Burada adın Fadi.
Her ne kadar kadın kadının evi diye devriye atsa da bazıları, acı gerçeklerden biriyle karşı karşıya kalıyoruz ki bu cins ablamız, yani ilk taşı atan büyük günahkar kızın gitmesini ister, yoksul biri ve kötü koktuğunu söyleyip parfüm hediye eder. Sebebini inanın hiç anlayamadık ve mobbingler devam ediyor. Şimdi dizinin matematiğinde şöyle bir senaryo bizi bekliyor. Kralın eşi Handan bilezik bulur, kral aldatır filan, bu konular sıkıcı, her dizide olan şeyler. Yine tabii ki kral karısını kimle aldatıyor? Karısının en iyi arkadaşı ile. Gerçekten zamanla Türkiye'de değişmeyen tek şey Türk dizilerindeki boynuz muhabbeti. Şimdi kısaca toparlayalım. Zengin kral bir gün huzur evine düşecek. Fadime fakir hayatından büyük bir zenginliğe kavuşacağı bir hayat ile karşı karşıya kalacağız. Diğer yandan dizinin sanatsal yönü atmosferiyle, mekanı ve dekorlarıyla gerçekten harika bir iş olsa da keşke kasta biraz daha özenselerdi demeden kendimizi alamıyoruz. Halit Ergenç harika bir oyuncu, Türkiye'deki nadir yeteneklerden. Bazıları peruğa laf etmiş ama bence karakteri harika yansıtıyor.
Şeytanınız bol olsun. Şeytan sizin, melekler benim olsun.
Ne diyor?
Ama yaklaşık bin kere Kenan Bey lafını görmemiz birazcık iğreti duruyor.
Kenancığım hoş geldin.
Merhaba. Al Kenan.
Kenan Bey her
Kenan Hiçbir şey değiş.
Kenan abi, Kenan abi.
Tamam kral, en çok sen seviliyorsun, en popüler sensin. Dizi hakkında genel yorumum bu, ancak sizin görüşlerinizi merak ediyorum. Yorumlarınızı aşağıda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.